Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kesirlerde toplama çıkarma işlemleriyle alıştırmalar çözeceğiz. Ne demiştik? Kesirlerde toplama çıkarma yapabilmemiz için paydaların eşit olması gerekir. Biz bugün paydaların eşit verildiği durumlarda toplama çıkarma yapacağız. Paydalar farklı olduğunda ne yapacağız? Bunu bir dahaki dersimizde öğreneceğiz. Hemen alıştırmalarımızı yapalım. Ne demiştik? Dilimlerle dilimler toplanır, tamlarla tamlar toplanır, paydamız ise aynen kalır. Bunun neden aynı kaldığını geçen dersimizde izah etmiştik. Şimdi hemen yapalım. Paydalarım 13, gördüğünüz gibi aynı. Paydam değişmiyor. 13 aynen yazıyorum. Dilimleri toplarsam 8 dilim, 3 dilim daha 11 dilim eder. Paydalarım 24 aynen kalıyor. Burada çıkarma var. 18 dilimden 7 dilim çıkartırsam bu da 11 dilim oldu. Tesadüfen ilk ikisi aynı çıktı. Gelelim 3. örneğe. Önce tamları topluyorum. 3 tam, 8, pardon, 3 tam, 8 tam daha 11 tam etti. Paydam 15. 10 dilim, sıra geldi dilimlere. 10 dilim, 3 dilim daha 13 dilim yaptı. Bayağı 11'li örnek çıktı arkadaşlar. Aha, burada da 11 var. Çok mu seviyorum acaba 11'i? Önce tamları çıkaralım. 7 tamdan 3 tam çıkarsa 4 tam kalır. Paydamız 11. 8 dilimden 7 dilim çıkartırsam 1 dilim kalır. Gelelim bir sonrakine. Şimdi burada 6 tam var. Diğerinde tam yok. Hiç tam yok demektir. O zaman 6 tam olarak kalacak. Toplayacak çünkü tam yok başka. Paydam 10. Sıra geldi dilimlere. 4 dilim, 2 dilim daha 6 dilim yapar. Şimdi gelelim bir sonrakine. Dikkat ettiyseniz noktalı yerler daha fazla. Tabii sorularda böyle verilmez. Ben anlayın diye ilk başta yeni alıştığınız için yapıyorum. Şimdi 8 tamdan 2 tam çıkarabiliyorum. Sıkıntı yok. Paydalarım da aynı. Evet, şartı da uyuyor. Ama asıl mesele dilimlerde. 6 dilimden 8 dilim çıkaramıyorum. Burada bir sıkıntı var. 6 dilim az geliyor. Bize acilen dilim lazım. Ne yapıyorum? 8 tane tam ekmekten bir tanesini alıyorum. Kaldı 7 tam. Bakın 8'i 7'ye düşürdüm. O bir tam ekmeği kaç eşit parçaya böleceğim? Paydam 9 olduğu için 9 eşit parçaya böleceğim. Artık 9 dilimim var mı oradan gelen? Güzel. Peki sofrada 6 dilim zaten vardı. 6 dilimimiz zaten vardı. Bir bütün ekmeği de 9 dilime böldüm. 6, 9 daha 15 dilimim oldu arkadaşlar.
Bakın. Tekrar söylüyorum. 6 dilimimiz zaten vardı bizim. Biz 8 bütün ekmekten bir tanesini aldık. 9 eşit parçaya böldük. 9 dilimimiz de oradan geldi. Toplam 15 dilimimiz oldu. 2 tam 9'da 8'de aynen yazıyorum. Ona müdahale etmeme gerek yok çünkü artık çıkarma yapabilirim. 7 tamdan 2 tam çıktı. 5 tam. Paydam 9. 15 dilimden 8 dilim çıktı. 7 dilim. Cevap 5 tam 9'da 7 olacak. Gelelim buna. Paydalarım aynı gördüğünüz gibi. Evet, şarta uyuyor. 9 tamımız var. Burada ise tam yok diğerinde. Çıkacak tam olmadığı için 9 tam olduğu gibi kalacak. Paydam 16'yı aynen yazıyorum. 8 dilimden 7 dilim çıkarsa 1 dilim kalır. Bir sonraki, şimdi buraya dikkat. 4 dilimden 7 dilim çıkmaz. Burada arkadaşlar gene bir bütün ekmeği kesmemiz gerekiyor. Peki. Kaç tane bütün ekmek var şurada? 2 tane bütün ekmek var. Ben bunlardan birini aldım. Kaldı mı bana bir dilim? Bir tam ekmek. Peki o bir tam ekmeği kaç eşit parçaya böleceğim? 2 tam ekmekten bir tanesini aldım. Kaldı geriye bir tam ekmek. O bir aldığım tam ekmeği 8 eşit parçaya böleceğim. Nereden biliyorum? Paydam 8. 8 dilim oradan kazandım mı? Güzel. 4 dilimimiz de önceden vardı. 12 dilimimiz oldu. Paydam zaten 8 olduğu gibi kalıyor. 1 tam 8'de 12 oldu. Peki bundan 1 tam 8'de 7'yi artık çıkarabilirim. 4 dilimi gördüğünüz gibi çoğalttım. Bir tane ekmeği alıp 8 dilim yapıp dilimlere ekledim. Peki tamlara bakalım. Bir tamdan bir tam çıkarsa hiç tam kalmaz. Yani bir şey yazmıyorum. Buraya 0 tam yazıyor muyum? Hayır arkadaşlar. Yazmayız. Bir tam ekmekten bir tam ekmeği çıkarttığınızda hiç tam kalmaz. O yüzden yazmaya gerek yok. Peki paydam 8. Sıra geldi dilimlere. 12 dilimden 7 dilim çıkınca geriye 5 dilim kalır. Bir sonraki örnek. Şimdi burada dikkat. B3 tam. 2 tam daha 5 tam eder. Güzel. Paydam 6. Güzel. 7, 4 dilim, 3 dilim daha 7 dilim eder. Peki ben buraya niye tekrar eşittir yazacak bir yer koymuşum? Çünkü bakın 6'da 7 içinde hala tam var. Siz bu cevabı böyle bırakamazsınız. Şıklarda da böyle bir cevap hiçbir zaman göremezsiniz. Bu bir yazılı bile olsa böyle bıraktığınızda cevabın son haline kadar yazmamış olursunuz. Eksik bırakırsınız.
Peki ne yapacağız? 7 bölü 6'nın içinde hala bir tam var. Hani 6'da 6 dediğimiz bir tam ya. Siz o bir tamı alıp tama aktarmak zorundasınız. 5 bütün ekmeğimiz vardı. Zaten bakın şöyle yazalım. 6'da 7 demek 1 tam 6'da 1 demektir. Tam sayılı kesre çevirdiğinizde. Biz o içindeki bir tamı alıp ait olduğu yere, yani 5 tamın oraya aktarmak zorundayız. 5 tam zaten vardı. 1 tam da oradan geldi. 6 tamımız oldu. Peki geriye 6'da 1 kalıyor dilim olarak bakın. 6'da 1 de oraya gelecek. Yani siz 6'da 7'nin içindeki tamı 5 tamı aktararak kalan dilimleri yazarak bu şekilde çevirme yapmış oluyorsunuz. Evet. Gelelim yan tarafa. Gene bakın dikkat ettiyseniz paydalarım aynı. Güzel. 4 tamdan 4 tam çıktığında ortada hiç tam kalmaz. Biz buraya gidip de tam yazmıyoruz. Paydam 11. Evet, burada sıkıntı yok. Şöyle bir saniye azıcık alalım. Evet. Paydam 11. Peki 8 dilimden 5 dilim çıktı. Kaldı size 3 dilim. 11'de 3. Bir sonraki, evet bu güzel bir soru. Buraya da dikkat. 10 tamdan 6 tam çıktı, 4 tam. Güzel. Paydam 21. Tamam. Şimdi önemli olan kısma geldik. 7 dilimden 7 dilim çıkarsa 0 dilim kalır. Peki yanında niye tekrar eşittir işareti olmuş? Şimdi 4 tam 21'de 0 demek. 4 tam ekmeğimiz var, 0 da dilimimiz var. Yani hiç dilimimiz yok demektir bu. O yüzden dilimleri yazmaya gerek yok. 4 bütün ekmeğimiz olduğunu göstermek için cevap sadece 4 diyoruz. 4 demek 4 dilim demek değildir. Bakın dikkat edin. 4 demek bildiğimiz 4 tam demektir. Sayı doğrusunda bundan bahsetmiştik. Sayı doğrusunda gösterimde. O yüzden hiç dilim kalmadığında artık orayı yazmanıza da gerek yok. Nasıl tam kalmadığında bir üstteki örnekte 4 tamdan 4 tam çıkınca hani şurada arkadaşlar tam yazmadık ya. Hiç tam yoksa yazmaya da gerek yoktu. Dilim de kalmadıysa orayı da yazmamıza gerek kalmıyor. Bir sonraki örneğimiz 5 tamla 2 tamı topladım, 7 tam. Paydam 5. Evet. 3 dilimle 4 dilimi topladım, 7 dilim eder. Bakın burada gene az önceki örnekten çıktı karşımıza. 5'te 7'nin içinde tam vardır. 5'te 7 demek 1 tam, 5'te 2 demek. İçinde tam var. Bileşik kesir. İşte o bir tamı ait olduğu tama aktarmak zorundayız. 7 tamımız vardı. Bir tam da oradan geldi. 8 tam oldu. 5'te 2. Dilimimiz de 5'te 2 idi. Doğru cevap 8 tam 5'te 2 olacak.
Evet. 1 tamla 4 tamı topladım. 5 tam. Paydam 6. 5 dilimle 1 dilimi toplarsam 6 dilim eder. Peki ne dikkatimizi çekti? 6'da 6 demek bir tam yapar. Hiç dilim artmıyor. Direkt bir tam. 5 tamımız zaten duruyordu. 5 tam da burada var. Bir tam da oradan geldi. Toplam 6 tam. 6 tam ne demek? Bildiğimiz 6 demek. Sadece 6 yazıyoruz. Gelelim bir sonraki örneğe. Şimdi ben 7 tamdan 2 tam çıkarıp 5 tam yazsam tamam. Paydam da 4. İyi tamam. Ama bir dilimden 3 dilim çıkaramıyorum. Yani ben bu çıkarma işlemine devam edemiyorum. Niye? Bir dilimden 3 dilim çıkmıyor çünkü. Bana acilen dilim lazım. Peki ben o dilimi nereden bulacağım? Tabii ki tamlardan keserek bulacağım. Şu 7 tam ekmekten bir tanesini alalım. Kaldı mı size 6 tam? Güzel. O aldığım 7 ekmekten bir tanesini 4 eşit parçaya bölersem 4 dilim oradan kazanırım. Bir dilim de zaten önceden vardı. Oldu size 5 dilim. Artık 2 tam 4'te 3'ü çıkarabilirim. Artık bir dilimim değil 5 dilimim var. 6 tamdan 2 tam çıktı 4 tam. Paydam 4. 5 dilimden 3 dilim çıkarsa 2 dilim kalır. Bundan sonraki örneklerde de bu var. İki örnekte de bakın 3 dilimden 6 dilim çıkaramıyoruz. Hemen bir tane bütün ekmeği kesmemiz lazım. 9 tane bütün ekmekten aldık bir tanesini. Kaldı mı 8 bütün ekmek? Güzel. Paydam 8. Peki o 9 ekmekten bir tanesini aldım. 8 eşit parçaya böldüm. 8 dilim yaptım. 3 dilim de önceden vardı. Etti size 11 tane dilim. Peki artık 2 tam 8'de 6'yı çıkarabilirim. 8 tamdan 2 tam çıktı. 6 tam. Paydam 8. 11 dilimden artık 6 dilimi çıkartırsam 5 dilim kalır. Şimdiki örnekte de aynı durum söz konusu. Bakın 4 dilimden 9 dilim çıkaramıyorum. Bana dilim lazım. 11 ekmeğin bir tanesini aldım. Kaldı size 10 bütün ekmek. Ne oldu o bir tane aldığımız ekmeği? 10 eşit parçaya böleceğim. Niye? Paydam 10 da o yüzden. 10 eşit parçaya böldüm. 10 dilim oradan geldi. 4 dilim de zaten vardı bizde. 14 dilimim oldu bakın. Paydam 10 zaten değişmiyor. O bir bütün ekmeği 10 eşit parçaya böldüm. Dilim sayım 4 iken 10 dilimde kestiğim ekmekten geldi. 14 dilimimiz oldu. Devamında 6 tam 10'da 9'u zaten hiç ellemiyoruz. Artık çıkarma yapabilirim. 10 tamdan 6 tam çıktı. 4 tam. 10'da 14 dilimden 9 çıktı. 9 dilim çıktı. Kaldı size 5 dilim. İşte arkadaşlar bu şekilde. Ve son iki örneğimiz. Bunlar da toplama.
5 tam, 8 tam daha 13 tam etti. Güzel. Paydam 9. 7 dilim, 6 dilim daha 13 dilim eder. Peki bunu biraz düzenlememiz lazım. Neden? 9'da 13'ün içinde tam var. Bu 1 tam 9'da 4 demek. Bakın bileşik kesir tam sayıya çevirme burada da işimize yarıyor. Peki o bir tamı ait olduğu 13 tamın yanına gönderirsek toplam 14 tamımız oldu mu? Bir de 4 dilimimiz var. 9'da 4. Tamlar tamların yanına gitmek zorunda. Bunu yazmak zorundasınız. Ve son örnek 12 tam 4 tam daha 16 tam eder. Paydam 12. Dilimlere geldi. 10 dilim, 3 dilim daha 13 dilim. Bunu da düzenlemeliyiz. Neden? 12'de 13'ün içinde tam var. Kaç tane var? 1 tam 12'de 1. Peki 1 tamı 16 tamın yanına gönderirsek 17 tamımız oldu artık. Bir de dilimimiz 12'de 1 var. Asıl cevap 17 tam 12'de 1 olacak. Evet, alıştırmaları da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.